Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Şimdi siz değerli akrep burçları için elimdeki kartları karıştırıyorum ve sizlerin akıllarındaki kişi için mini bir açılım oluşturmak istiyorum. Lütfen hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye konsantre olun sevgili akrepler ve bakalım bu mini açılımda aklınızdaki kişiyle alakalı kartlarımız bize nasıl bir rehberlik sunacaklar. Eylül ayına girdik fakat daha çok başındayız. O sebeple aklınızdaki kişinin Eylül ayındaki duygu durumunu yorumlamak, sizinle ilgili fikirlerini yorumlamak adına yapacağım bir açılım olacak. Tekrar ediyorum, lütfen hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma iyice konsantre olun ve ben de kartlarımı açmaya başlayayım siz sevgili akrepler için. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Elbette ki o da olabilir ama küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız, bir aile bireyiniz, görüşemediğiniz bir dostunuz da olabilir elbette. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi ben kartlarımı çekmeye başladım. Şu da geldi. O sebeple şunu da alacağım. Şimdi gördüğünüz gibi 6 tane kart çektim ama birazdan 3 tane daha kart çekeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Sevgili akrepler, bir kere şöyle başlayacağım ki aklınızdaki kişi kimse, sizin hayatınızda her ne pozisyondaysa, eski eş, eski sevgili, beğendiğiniz kişi, hayatınızdaki insan, bir arkadaşınız, dostunuz, aile bireyiniz fark etmeksizin söylüyorum ki ciddi negatif enerjiler var ve bu negatif enerjiler onun iç dünyasında çok fazla kargaşaya sebep oluyor. Yani üzerinde bu kişinin artık nazar diyebilirsiniz, göz diyebilirsiniz, bunun bir tık üstü olabilir. Fakat hani böyle onu sıkıntıya sokacak kadar önemli, onu sıkıntıya sokacak kadar büyük negatif enerjiler olduğunu söyleyebilirim ve tekrar ediyorum, bu negatif enerjiler onu kendiyle kavga etmesine, onu huzursuz hissettirmesine sebep olan türden negatif enerjiler. Çok inişli çıkışlı bir hal sergileyebilir mesela Eylül ayında. Kendisi de anlamaz bunu. Yani kendine de kızar. Niye böyle oluyor, niye böyle hissediyorum, niye böyle davranıyorum diye kendiyle de kavga etmeye başlar. Çünkü anlam veremez. Bir gün istediğini ertesi günü istemez. Bir gün tasdiklediğini ertesi günü reddeder. Yani böyle inişli çıkışlı bir duygu durumunda olur ve bu durum da onu aslında rahatsız etmeye elbette ki başlar. Yani bu kendindeki bu saçma vaziyetin diyelim, o da farkına varır ve buna bir anlam da veremez ve Ekstra belki de böyle oldukça da daha bir canı sıkılır gibi görünüyor. Yani bu görüştüğünüz biri ise, bakın hali hazırda bu aklınızdaki kişiyle görüşüyorsanız sevgili akrepler, biraz anlayışlı belki olmanız gerekir ya da onun o iniş çıkışlarını kişisel algılamamanız gerekebilir. Çünkü üzerinde gerçekten ciddi anlamda bir negatif enerji var. Görüşmediğiniz, küslük yaşadığınız birisi ise ya da küslük olmasa bile hani ayrılık yaşadığınız belki de birisi ise de yine size gelme konusunda bu negatif enerjiler onu biraz baskılar gibi görünüyor. Bilginiz olsun. Bu arada yeri gelmişken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha doğrusu bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım, daha önce videolarımda bahsetmiştim. Bundan sonra daha sık bahsedeceğimi de söylemiştim. Eski danışanlarım bilirler, takipçilerim bilirler ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için hatırlatmak isterim ki birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Ne demektir sevgi bağı? Bir kere büyü vesaire asla değildir. Sakın böyle düşünülmesin. İki kişiyi birbirine daha bir yakınlaştırmak için karşı tarafın sizi daha çok düşünmesini, özlemesini, daha ilgilenmesini sağlamak için yaptığımız tamamen enerji yoluyla yaptığımız bir meditasyon çalışmasıdır. Ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımda, yine Instagram hesabımda Telveci Kız, öne çıkanlar kısmından şimdiye kadar yaptığımız çalışmaların geri dönüşlerini de okuyup ikna <laughs> olabilirsiniz. Çünkü gerçekten kime yaptıysak bu çalışmayı şu ana kadar hiç şikayet gelmediği gibi çok da güzel dönüşler geldi. Bilginiz olsun. Sevgili akrep burçları, şu açılımdan gördüğüm, özellikle bu aklınızdaki kişiyle bir gönül bağı varsa arada sizin de ihtiyacınız olabilir. Çünkü karşı taraf gerçekten inişli çıkışlı, negatif enerjiler var vesaire vesaire. Bunun yanı sıra parasal anlamda da kaygıları var. Yani işinde gücünde bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Çalışmıyorsa, kimin eline bakıyorsa o kişinin hayatında parasal anlamda bazı sıkıntılar olabilir. Bu ister istemez aklınızdaki kişiyi de kaygılandırabilir. Yani parasal olarak da çok böyle hoş bir Eylül ayı geçireceğini düşünmüyorum açıkçası. Kaygılar var, korkular var, endişeler var. Belki para kayıpları korkusu var vesaire vesaire. Bunun yanı sıra bakın en çok aldığım şey tabii ki soru kişisel seanslarımda bu aklımdaki kişiyle alakalı. Ya ben bu kişiyi düşünüyorum ama o da beni düşünüyor mu? Özlüyorum ama o da beni özlüyor mu? Sorusu oluyor. Siz de eminim ki şu anda en çok bunu merak ediyorsunuz bu videoyu izleyip dinlerken. Şunu söyleyebilirim ki bu aklınızdaki kişinin sizden bazı beklentileri var sevgili akrepler. Artık aranızda ne geçtiyse, ne geçiyorsa, ne yaşanıyorsa Sizden bazı şeyler bekliyor gibi. Yani örneğin bir tartışma varsa özür dilemesi gereken tarafın siz olduğunu düşünüyor olabilir. Bir ayrılık varsa adım atması gereken kişinin siz olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da hayatınızda hiçbir sorun yoksa bu insanla yine onun için yapmanız gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyor olabilir. Yani sizden bir beklenti içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Artık bunun sebebini dediğim gibi siz bilirsiniz. Aranızda yaşanan şeyler nedir ne değildir ben şu anda genel bir açılım yaptığım için yorumlayamam. Ama siz şu anda onun sizden ne beklediğini, ne amaçla beklediğini elbette biliyorsunuzdur. Arada bir gönül bağı varsa bakın, yani hayatınızdaki insanla ilgili dinliyorsanız aslında ilişkiniz level atlar, buna potansiyeli var. Örneğin flörtünüz niyetiyle dinliyorsanız sevgililik, sevgiliniz niyetiyle dinliyorsanız işte belki evlilik, eşiniz için dinliyorsanız evliliğin daha bir sağlamlaşması söz konusu olabilir. Böyle bir potansiyel var. Siz bazı beklentileri karşıladığınız sürece gibi görünüyor. Çünkü bu aklınızdaki insan genel anlamda herkes için söylüyorum. Her kim için dinlediğiniz hiç fark etmez. Aklı biraz gelip gidiyor. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Aptal ya da işte aklından zoru var demek istemiyorum asla. Ama mental olarak hani anı anını tutmayan, özellikle Eylül ayı için anı anını tutmayan, aklı böyle gidip gelen, bir dediği bir dediğini tutmayan, dediğim gibi işte bugün onayladığını yarın reddeden bir insan profili sergiliyor. Bu anlamda işiniz bu kişiyle ilgili biraz zor olacak gibi görünüyor. Fakat kişisel algılamamanızı, üzerinde bu kişinin ciddi negatif enerjiler olduğunu da tekrar sizlere hatırlatmak isterim. Şimdi 3 tane daha kart çekeceğiz. Lütfen yine kartlarıma konsantre olun. Aynı zamanda aklınızdaki kişiye de konsantre olun ve bakalım nasıl bir rehberlik sunacak kartlarımız. Bu arada bu bir genel açılım. Biliyorsunuz ki ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum ama sizler tabii ki istisna da olabilirsiniz. Bu sebeple her videoda söylediğim gibi bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler sevgili akrepler. Şu kartlar çok güzel ama yine enerjisel anlamda bir karışıklıkta görünüyor. Yani arada bakın ne dedim, hayatınızdaki insan için dinliyorsanız ilişkiniz level atlayabilir. Evet, burada da bize diyor ki bu kişi eğer sizin ilişki yaşadığınız bir kişi ise ya da geçmişte yakın zamanda ayrıldığınız biri ise her anlamda duygular karşılıklı. Fakat kişi gerçekten gelgitli.
Yani bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık, bir tarafı depresyon, bir tarafı neşe. Biraz zor ve zorlayıcı bir süreçten geçiyor. Belki de bu duyguları size bu sebeple yansıtamıyor. Yansıtıyorsa bile bu durumdan gerçekten zorlanıyor olabilir. Yansıtamıyorsa da dediğim gibi negatif enerjilere bağlı bir şekilde yansıtamıyor. O sebeple lütfen kişisel algılamayın. Ayrıca ailesel anlamda da, yani bu aklınızdaki kişinin göbek bağıyla alakalı da güzel gelişmeleri olabilir Eylül ayında. Hatta onun için belki de Eylül ayının en iyi gelişmesi bu olacak gibi görünüyor. Çünkü parasal kaygılar, kendiyle savaşlar, iç dünyasında huzursuzluk, gelgitli durumlar vesaireler vesaireler derken aileyle ilgili yani göbek bağıyla anne baba kardeşler böyle bu durumlarını ilgilendiren bu konuyla alakalı güzel bir gelişmesi de olacak ve belki de bu durum Eylül ayında dediğim gibi onun yüzünü güldüren tek şey bile olabilir gibi görünüyor. Eğer ki bu negatif enerjilerden kurtulmazsa elbette. Efendim benim şimdilik sizler için söyleyebileceklerim bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz realde de beğenip beni desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin diyerek, hatta belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin diyerek herkese çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem yine her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.